Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde direksiyon hakimiyetini kaybeden araç sürücüsü refüje çarparak durabildi.
Kaza Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bulunan Necmettin Cevheri Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan altmış üç K kırk beş altmış bir plakalı hafif ticari araç sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Hakimiyeti kaybeden şoför refüje çarparak durabildi. Kazayı gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye, sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Yaşanılan kazada şans eseri ölen veya yaralanan olmadı. İtfaiye ekipleri tedbir amaçlı olay yerinde güvenlik önlemi aldı. Kazaya karışan araç daha sonra çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.